Can't get no sleep.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey.
Kıçı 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 kıçı.
Eşya nasıl kullanıyoruz?
Ne?
Aa. İkisi ikisi.
Alo. Bravo. Alo.
Onu ee, sana Sıba bana vurma bak.
eşya
Bana vurma be temizim. Ha be Ömür vursana, Ömür vursana. Oyun izinden.
B'ye mi? Ha,
Ne oldu?
B'ye bas.
Oğlum bunu niye vurdun?
Bir şey olmuyor.
Paket servis.
Kardeş niye vuruyorsun lan kardeş? Niye vuruyorsun kardeş? Beni vurma da kardeş. Amına kardeş.
Kapan buldum lan. Kap kapı.
Ha Beko, Beko, Beko. Benim ha buraya koysana be.
Ha. Tamam.
Ha buraya kitle beni.
Kapan lan kapan kur.
E tamam lan buraya koy.
Aç bakayım.
Ha buraya koy.
Oğlum kaçsana amına koyayım.
Herkes sokar, her yer yarar. Siktim
Oğlum ne kadar salaksın ya.
Anlar, yanımda anlar. Bir soktum yara, sikelim tüm anları. Koy koy amına koy amına koyma.
Zaman baksana, zaman bak, zaman bak.
Cebine koy, parayı topla cebine koy, koyma gelmiyorsa.
Aa işlemiş lan bizi, sokuyor amına.
Gibi yapıyorsa ama koymuyorsa ve sokmuyorsa kızgın koyların üstüne düşmüş koyulmuşum ben.
Ben değilim.
Bir kere geriye koyarsam hep koyayım.
Beko bak ya sen öleceksin ya ben, tamam kaçsa birimiz kaçalım amına.
Abi şu otomatik falan yok.
Yok oğlum hiçbir şey yok amına koyayım. Oğlum kurt yok ki.
Burada değil o zaman, o şeyde dönüştü öbür tarafta o zaman.
Ananı sikim salam amına koyayım.
Kırma lan kırma amına.
Aha solda biri var, C C bakıyor.
Hep ben açlıktan ölüyorum.
Ya bu canavar yok. Oğlum bunlar ne yapıyor ben anlamadım. Mal gibi dolanıyorlar amına. O kurt yok ki. O abi.
Oh.
Baba baba baba.
Dönüştüm kanka, ben duydum. Ömür osurma ananı sikerim bak. Ömür osurma sikerim.
Ben osurmuyorum.
Aa işte abi de burada lan. İşte abi.
Oo komşu ne haber?
Alo.
Komşu.
Ne yaptın toprağım?
Patron nasılsın?
İyi sen nasılsın?
Lan
kapıyı aç, kapıyı aç.
Ya Allah
Ha kapısı
abi, Ömür kurt ha. Ömür kurt ha, haberiniz olsun.
Kapıyı açmazsanız eğer bu şarkıyı devam ettiririm.
İş insanı Ali
Ulan bir açmanı çek, kilitli çek.
Biz, biz açmadık.
Bize diyor.
<laughs> Ömür ne yapıyorsun? Tekme yatıyorsun?
Salak amına.
Sen kimsin amına koyayım?
Gel amına koy.
Oğlum ölen yok.
Ömür Kurt abi, Ömür'e verin.
Aa, ölmüş.
Öyle yok.
Ömür, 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 Ömür'e verin, Ömür'e verin, Ömür'e verin.
Tamam, Ömür'e ver,
Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım,
Ömür mü?
Salak Ömür seni.
İş insanı Ali Bey.
Arda, Arda, Arda dur dur.
Hepsi burada.
Çenen oldu amına.
Ömür oyu ver.
Çene rollendi amına.
Ömür bilgisayara vursana bir tane.
<laughs>
Görüşürüz kardeşim.
Salak ya. Gel bakalım.
Abi salak ne oldu biliyor musun?
Ha.
Tam o solda dönüştü amına koyayım. Bak şurada bizi görünce dönüştü, normale dönüştü amına
Allah Allah.
İslam abi gel gel.
koyayım.
Ben onu görmedim vardı. Ha.
Bu mavi iksir ne ya?
Gel gel gir. Gir.
Dur bekle. Dur bekle gelsin.
Buraya eledim bir şey.
Bekle gel. Beko. Beko gel.
Lan Dominik içeri gir içeri gir.
Ananı sikeyim.
Bilerek takıldı. Bilerek takıldı.
Ya oğlum, oğlum Beko ya.
Kapıyı açın.
Lan.
Kapıyı aç, kapıyı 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 aç.
Kapıyı var ya beni siksin bana.
Kapıyı aç.
Ben oğlum
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Hasan'ımın yanına gideceğim. Kapıyı aç.
Oğlum anahtar beni. Oğlum anahtar beni ne yapıyorsun?
Kapıyı aç, Hasan'ımın yanına gideceğim.
Tipo aç, ben de gireyim.
Beni kitlesene.
Hasan.
Aç.
Hasan.
Tamam abi.
Hasan Hasan diye diye siktiriyor, ben anlamıyorum ki.
Hasan.
Buna kodumu çöz.
Kapıyı
Ses nereden geldi amına?
Piç. Arka cama bak, arka cama.
Merve'nin sesi mi değişmiş?
Yavşak.
Kim?
Arka cama baksana piç.
Mer Merve'nin sesi de oğlum açık.
Dur bakayım eve konuşma.
Merve Bak.
Hayır, ben dedim. Ben dedim. ben.
Abi benim sesim ne alaka?
Arka cama bak lan. Arka cama bak piç.
Sese bak, gelme lan vurmaya kapıyı.
Nilda'ymış. Nilda'ymış.
Ya Arda sen sapık falan mısın oğlum? Lan bir siktir hayatım mı?
Arda no, Arda şu kapıyı aç Arda.
Vurma vurma sakın vurma Beko. Beko sana bir ya bir sana kaldı ya da iki sana kaldı.
Kapının mı?
Ha, vallahi ya biri aşağı amına koyayım. Bir anasını sikti.
Bana koydum çocukları. Bana itaat edeceksiniz. Bana itaat edeceksiniz. Eğer benim sözümü dinlemezseniz hepinizi sikerim. Orospu çocuğum ki ölüm listesini alırım size hepinizi. Kalaşnikov'la sikerim. Anladın mı? Ben size bir şey yazdığımda bana cevap vereceksiniz.
Kanka şu kapıyı açsana.
Adam haklı bana cevap verin.
Ben açmam oğlum, canım yok.
Cevap vermiyor musunuz? O zaman bak nasıl alıyorum sizi ölüm listesini. Ananızı sikerim.
Vallahi
Kanka bekle ben şunu bir sikeyim geleyim.
Ben sizin patronunuzum, ben sizin liderinizim.
O ananı sikeyim. Ondan ne sikeyim? Oha! Ne alaka anlamadım.
Ya ya yemin ederim seni ispitlemeyecektim Arda. Vallahi ispitlemeyecektim seni oğlum.
Arda amına kodum açmış duruyor orada amına koyayım. Kimse yok ki ama hepsi kaçmış gitmiş amına.
Biri solda solda bak ha burada burada. Ha burada burada bak bak bak. Ha burada bak bak bak.
Yapma yapma, hayır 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 yapmayın lütfen.
Beko sen olmayan beynini sik.
Oğlum hayır hayır ölmedi ölmedi.
Nilda'nın arkasındaydı, kim o?
Şey Arda Arda.
Bekir abi imposter.
Nilda, Nilda, hayır, hayır, ben
Arda Arda. Arda Arda'ydı Arda'ydı.
Bekir abi, Bekir abi.
Bekir abi,
Bekir abi.
Arda Arda.
Bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim.
Bekir abi,
Arda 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 Arda.
Arda Arda.
Ölmedi.
Oğlum Nilda Nilda.
Ne Arda ne Arda ne Arda ne Arda?
Arda Arda.
Arkadaşlar birinci- Bir saniye sus sus.
Kasketli sıfır Bekir abiye ver.
Bekir abi.
Arda evet.
Ölmedi ölmedi derken.
Yok Arda.
Oğlum ikinci impostor Nilda.
Hayır oğlum, ha bu. Beko kaçmaya çalışıyordu ölmedi ölmedi şu ondan şey etti. Beko sabahtan beri benim yanımda.
Hayır.
Ya Beko amını zırabını sikeyim seni gerizekalı. Oo.
Sen de
Oğlum Beko kurtan var.
Ya Arda.
Bekir abi kime vurmaya çalıştı ölmedi?
Şey Nida ya.
Tamam. Biraz sonra seni infaz edeceğim.
Kızlar kapo.
Bekle seni infaz edeceğim şimdi. Bekle.
Eee tamam.
Erkolar kapatsın.
Ben infaz Gel gel mermi bulak gel.
Oğlum bu ne? Öldü. Ha dönüşmeyi bilmiyor.
Nasıl öldü?
Oğlum İslam diyorum sen bana orada mal diyorsun amına koyayım.
Ya Nida sen niye dönüşmedin?
Bilmiyor ki T T dönüş bilmiyor herhalde.
He mi?
Nilda solunda Wolf.
Hani Beko ben Artemis'im ben bak. Artemis'im ben. Ben Artemis'im.
Ananı sikeyim bu ne? Bu ne?
Oğlum beni ateş etsin lan. Beni ateş etsin.
Merve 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 spoy vur. Yok Norris Norris spoy vur.
Ama vur bakayım ben
Orospu çocuğu beni vurdu.
Birini vuracağım. Yusuf abi nerede?
Arda
Gel adamı
Seni nasıl öldü amına koyayım? Lan kardeş vurma beni de kardeş. Kardeş beni vurmayın da.
Gel, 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 gel buraya.
Aa şimdi onu söylemek sabah bak ha. Ha bu sözüm.
Ömür gel, Ömür geldi.
Abi mermi var mı ya? Ben Mermi
aldı, mermi aldı Ömür.
Allah Allah.
Orospu. Neredesin orospu?
Bak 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 burada.
Orospu nerede?
O zaman diğer posturu.
Orospu kaçma. Gel buraya gel gel. Pezevenk ne oluyor?
Oğlum diğer bak diğer posturu galiba.
Hunter benim pezevenk ne oluyor? Ne?
Pezevenk ne arıyorsun Hunter benim pezevenk ne arıyorsun Hunter benim pezevenk Hunter benim.
Siktir yarransın be yalan lan.
Amasis konutlarında çalıştırılmak üzere fiziği düzgün, sakso çekmesini
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
daha önceden arkadan.
Ama vazelinsiz bir şekilde arkadan alabilecek, boş zamanlarında Dürzü Yılmaz'la birlikte geceliği bin T L'ye çalışacak.
Fena.
Evet, yanlış duymadınız. bin T L değil, sadece ve sadece
Oğlum adam siktir yine hala atmaya çalışıyor. Amına kodumun oğul.
Müracaatların şahsen yapılması Ama siz konutları.
Kilidim var.
Fantazide gelinen son nokta.
beş liraya kilidi satarım.
Yer mi
Kilidim var. Kilidim var.
Ha buraya çite çite buraya çite buraya çite buraya. Lan çite buraya. Kıça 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 kıça.
Alo. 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 Ay.
Alo.
Alo.
Alo. Ya neredesin? Ya neredesin?
Ya.
Ya İslam abi gerçekten çok kötü, çok cringe'sin İslam abi.
Korkunç.
Çok cringe.
Ah, da burada biri mi var? Ay vurdum.
Oo, oo, çok korkunçsun Sprit. Amına kodumun.
Alo. Bye. Merhabalar.
The piece of shit mean. Oh yeah.
Senin ananı sikecek de şimdi. Salak ya. Mermi almış amına koyayım şey değil. Tam bir amip.
Diyorum sana.
Nasıl kimse yok?
Hep saklanmış. Saklamışlar.
Korkunçsun.
Sen daha korkunçsun.
Abi Merve imposter. Aa
Oyun bitti ki.
Kim kazandı?
Tamam beyler ben sallamayın. Şey, kafi güzel.
Oğlum ikinizin de anasını Norvix amına kodumun çocuğu.
Las las las.
Ben ne yaptım ya?
Yılda.
Ananın amına
Ben yanlışlıkla.
Sinan sıçım.
Arda.
Aa ben de ben de ben de ben de ben de.
Sinan sıçım Sinan sıçım. Vur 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 naşır vur naşır vur naşır vur.
Naşörü vur.
Ben vurmam yok, bu sefer gerçekten söver ya. Yok bu sefer gerçekten söver ben güzel.
Ha bu ne?
Değersiz mi? Pezevenk.
Oğlum anana küfür et dedim.
Ya yok ya, seviyor.
Orospunun evladı dedi sana.
Adam annene sövdü.
Fark ettim fark ettim.
Ananı aldı duvardan duvara vurdu.
Onun var ya, amına koyacağım.
Fanyas taş etti ananı. Fanyas taş etti.
Ama ne diyorsun sen, ne diyorsun ne diyorsun?
Ananı fanyas taş etti.
Abi ne diyorsun?
Bir beyazından.
Yayın zamanı.
Sen ne diyorsun ne diyorsun?
yayın zamanı.
Vallahi
Oğlum yarra ama adam sağa dedi bu.
Dişlerini çıkar. Bir saniye İslam abi. Dişlerini çıkart. Norvix.
Bak seni bak abi seni
Dişlerini çıkart.
Oğlum bunu bak Naşor dedi sağ bunu.
Dişleri.
Naşor senin aldı ananı. Bak aa!
Hayri abi.
Aa!
Hayri abi.
Nilda imposter, Nilda imposter.
Sen bana sövdün mü? Sen bana sövdün mü?
Nilda'yı vur. Nilda, Nilda, Nilda imposter az önce söyledim.
Hayır hayır.
Lan Nilda'yı vur.
Merak ettim.
Lan ananı sikerim seni, şu çocuğu vursana.
Sen bana sövdün mü sövdün mü? Sen bana sövdün mü?
Oo, ananı.
Oğlum Nilda, Nilda.
Ananı canı
Lan şu tu- şey olan, kahverengi olan.
Bak, çok küfür ediyorsun.
Beni vuran orospu çocuğudur.
Çok küfür ediyorsun.
Beni vuranın anasını siksinler.
Oo katliam.
Ben şey
Turuncu olmayanın da anasını siksinler. Turuncu, turuncu diyorum şey, kahverengi, kahverengi.
Oo, ananı sikeyim dedi vurmazsa.
Ananı sikeyim.
Kahverengi. Koş koş kahverengi vur.
Ben kimi vuracağım anlamadım ki.
Oğlum, lan oğlum çocuk imposter amına kodum çocuk.
Oğlum sen sana. Ananı yerine bir
Nerede? Kahverengi nerede?
Lan lan ne oldu sana?
Bana bir şey
Bak abi.
Sana ne oldu?
Konuşuyorsun ya?
Ya oğlum.
Ampul yuttum.
Abi Götüne fark et.
Ampul mü yuttun?
Evet. Nasıl lan?
La oğlum şunu vur şunu bak. Şey kahverengi vur.
Hayır hayır.
Vuruyorum.
Hayır
Linda.
La vursana.
Hayır. Sana falan mısın evladım?
Vursana
Sikecek. Anamızı sikecek. Anamızı sikecek.
Ya Nuri sabahtan beri anana küfür ediyor.
Dönüşecek şimdi, vur çabuk vur.
Vuracağım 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 vuracağım.
Sabahtan.
Oh sonunda amına. Allah ananı sikecek.
Ya senin ben oğlum ya beyniniz.
Hani o dönüşecekti. Yalancı pezevenk hani o dönüşecekti.
Alo. Normix buraya gel. Normix buraya gel. Ay. Arda. Arda. Arda bye.
Oğlum gerize korktum amına. Cel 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 cel. Gel beni gel operasyon var gel. Dur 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 dur. Ya bir dur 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 bekle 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 bu neymiş? Dur bakayım ne işe yarıyor? <laughs> Kıçır kıçır. Basana spor yeri sürüsü. Baba baba spor burada bak bak spor bak.
Sus. Sus. Spo seni de gördüm. Sus. Alo. Burada biri var. Alo. Bye. Nerede? Alo. Buraya gel. Ay. Allah. Ha, e kim kaldı ki? Ya ben tek başıma kaldım. Öldürme.
<laughs> Ömürle bunun alakası yok amına koyayım.
Alo.
Ya oğlum.
Aa, herkese vurmuşum.
Ya yine mi bitti?
Ya Ömür. La onu bilgisayara vurup durma. Geri zekalı salak.
Üç kere impostor geldi. Son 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 son.
Ya
Valla son valla son valla son valla son.
Bas bas bas. Yeter de.
Sema bas bas.
Biri bana çok
Son son valla son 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 son. Bas bas bas.
Tamam son.
Aa bende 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 bende
Bak Norvix. Naşör var ya Naşör. Sabah akşam bum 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 bum.
Sen nasıl konuşuyorsun? Vallahi vururum.
Oğlum bak bebe. Ana. Oğlum Supo yalan mı? Supo yalan mı?
Vursana İslam abi vursana İslam abi.
Sabit dursun bak sabit durmuyor. Sabit durmuyor. Bak sabit durmuyor. Bak sabit durabiliyorum anam ben.
İslam abi anana söylüyor.
Bak ben sabit duruyorum oğlum.
Ben de aynı.
Ben bunu vurayım mı?
Dedi ki Dedi, dedi anasının dedi göt deliğini sikeyim dedi. Sen
Ben vurmadım.
Öyle bir şey
İkinci el vurmadım.
Ne yapıyorsun Messi?
Ben ikinci el vurmadım.
Two.
Messi bir Travesti.
Bunu vurayım mı? Bunu vurayım mı?
Two.
Konuşsana.
Bunu vurayım mı?
Oğlum bu ne lan? Mikrofon vursana bunu.
Amına.
Bunu infaz et. Oğlum,
Doğru, yerindeydi.
Hayır yani heyecan anlamında
Split'im vurdu, Split'im vurdu.
Bay ben geri geldik gördün mü?
Bitmemiş hesaplaşmamız var ha.
Ben mermi aramaydım.
Norveç su acil toplantı gel.
Neredesin abi?
Acil toplantı. Norveç sen de gel. Norveç nerede?
Tamam az önce gör, gördün mü?
Buradayım abi, görmüyor musun?
Gördüm. Oğlum sen salaksın var. O bu arada kurt.
Oyun karakterine araba çarpmış.
Kim? Kara?
Götüne far girmiş diye. Şeyli geziniyordu.
O diğer türüydü bana. Bekom.
Ha.
İlerle ilerle bizim toplantımız var. Ben bir girin benimle. Girin açayım içeriye. Ben bu ara temizim ha.
Mermi var Norris gel, mermi var. Mermi, Mermi buldum sana, koş.
Nerede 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 nerede? Sana bir sokuyor
Ama İslam abi vuracaksın. Ama İslam abi vuracaksın.
Ya böyle vuracaksın ya onu vuracaksın, tamam mı?
e,
Kışın kışın. Kıçın kıçın. Topuk topuk. Gel gel gel.
Nerede mermi? Nerede mermi? Nerede?
Ananı amını sikeyim.
Hello. Amına kodumunu.
Çabuk. Vurma la, tamam vurma la, vurma la, la abi la yapma la. La şakacıktan yaptık amına koyayım.
Bana biat edin amınıza koyarım.
Kıpırdasa Kıpırdasa orospu evladı.
Abi beni vurma beni. Bak Seni, seni ispitlemeyeceğim. Hasan impostor, Hasan impostor. Evet evet.
Oyun merkezine sesleniyorum.
Tamam tamam Hasan impostor. Tamam.
Sağdaki köyde Biri koşturuyor.
vurma vurma vurma.
Evet Bekir abi öldürmeye çalışıyor.
Vurma vurma
Bekir abi öldürdü. Amına kodumu kurdu. Sis bombası atıldı şu anda. Biri de bana doğru koşuyor. Kurt bana bakıyor. Kurt. Ulan amına kodumu kurdu. Bak bana buraya bak. Amına siktiğimi kurdu. Kim bu kurt?
Ay. Senin ben kalıbını sikeyim.
<laughs> Ya abi ya. Vuracağım diye yaptım amına koyayım ya. Dur ben şurada yavaş yavaş gideyim.
Ha gidiyorsun şu an bak. Amına kodumu sakalı. Abi şundan abi önüne. Hello. Amına koyayım. Baba baba yaraklara. Arda. Arda.
No no no.
Amına kodumun zibidisi.
Abi gözükmüyorum değil mi?
<laughs> Oğlum abi biri saklandı barda.
Amına koyayım.
Ya.
Amına koyayım.
Helal helal.
Salak salak salak.
Anneni sik.
Ama bana
Enerji. Enerji. Abi bu arada enerji çıkmış gördün mü sen?
Neydi?
Ne infosu?
Çok fena.
Hasan spor poster. Spor poster.
Ben imposter'ım Hasan.
Abi bir şey diyeyim mi? Ben havada büyüdüm yani. Ağaç kadar oldum.
Aha.
Gördün mü sen orada beni?
Ha gördüm gördüm.
Bekir abimi sikerken, Bekir abimi sikerken sesler duydum.
Nasıl ses?
Şey, ne sesi biliyor musun? Uy amına koyayım. Hadi be kur. Hadi be kur. Geliyorum da be kur <laughs> diye böyle sesler duydum. <laughs> Böyle acaba sen miydin yoksa seni R P'li yapan birisi miydi?
Yok bende bir alakası yok. Spoydu.
O zaman split mi abi? Verdim abi. Split'e verdim. Sen de bana ver, bir tur daha dönelim.
Abi.
Spo Hasan'a versene.
Abi Hasan'a ver.
Hasan'a benziyor amına.
Veriyorum abi. Sen ver.
Tam ver onu.
Hasan Hasan'ın mı abi?
Abi sen bana vereceksin, split sana verecek, az kimse asılmayacak.
Ver onu.
Hasan Hasan'ın mı abi?
Hayır ver onu.
İstem abi bak ne yapalım biliyor musun? Hayır bak hayır hayır hayır.
Sen ver, ben vereceğim.
Sen sen bana ver, split sana versin, sen bizi bulmaya çalış.
Tamam, Spo ver bana. Ama burada çıkmak yok. Ha bu burada saklanacaksınız.
Tamam.
Tamam, bu köy. Sadece bu köy.
Tamam, bu sadece, tamam, şu.
Tamam, bu köy sadece.
Tamam şu.
Bir bir.
Tamam ben- bak kiliseye bak, saklanıyorum.
Benim yemek yemem lazım. İlk önce yemek- Sen gözlerini kapa, gözlerini kapa, saklan, kilisede saklan.
Hemen buradan mı?
Buna salak amına. Ben bir menzilimi buradayım. Bana saklansın. Oğlum ama niye karar verdi ben anlamadım.
Abi koş! Ananı sikeyim. <laughs> Şaka.
Eee nasıl şimdi ben anlamadım. Lan ellerimi yıkarım manyak mısın oğlum ya? Ha bizim banyoda dezenfekte şey var. Oyun başı vardı ha. Ha buraya bir yere girmiş olması lazım. Ha bunun dışı yasak. Baba basala bak amına kodumuz. <laughs> Hala orada. Ee? Ha?
Çıkın aa! Dur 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 vurma, gel Split'in yerini göstereceğim.
Ee?
Gel gel gel, Split'in yerini göstereceğim.
Bence
Split'im. Abi sen konuşma, ben Split istem abi. <laughs> Split! Neredesin Spom? Spom.
Kes sesini sikmeyeyim ağzını. Lan Şipo! Bu yarram nereye girdi ki amına koyayım? Siktimi bir ellisi. Bunu dalanı siktiğim. Ha buraya bir yere girdi ya. Ha kulübü o kilisenin önü kulübü olabilir ha. Yine bu ara. Ben buradan oğlum ben öldüm amına koyayım. Ne oğlum? Lan Şipo nereye girdin?
<laughs> Neredeydim biliyor musun?
Nereye girdin?
Kilisenin sağındaki şeydeydim.
Vay amına koyayım oradaymış ha.